Evet, ee, dünya devrim tarihinde ilk demokratik halkın seçtiği parlamento dışı anayasa koyucu ve dar anlamda kurucu meclisin e, kurulmasına yirmi bir Ekim bin yedi yüz yetmiş altı tarihinde Massachusetts'in Concord kasabasında yapılan bir halk oylamasıyla karar veriliyor. Concord kararları adı verilen bu kararlar ile Massachusetts'te Amerikan Bağımsızlık Bildirgesi'nin yayımlanmasından sonra İkinci Kıta Kongresi'nin tüm eyaletlere kendi halklarının refahı, mutluluğu ve güvenliği için kendi anayasalarını yapmaları yolundaki tavsiyesine uyan Massachusetts'in mevcut yasama organının halk oyuna sunduğu anayasa reddediliyor. Anayasayı parlamentoların değil, halkın sırf anayasa yapmak üzere seçeceği bir kurucu meclisin yapabileceği fikri kabul ediliyor. Bu çok önemli bir fark. Yani meclis anayasa yapamaz diyor Concord kararları. Bu kabul dar anlamda kurucu meclis kurumunun da miladı oluyor. Ve kararın sonucu olarak toplanan Anayasa Konvansiyonu tarafından yapılan anayasa bugün dünya üzerinde yürürlükte bulunan en eski anayasadır diyorum sevgili arkadaşlar ben. Concord'un ortaya attığı Anayasa Konvansiyonu düşüncesine göre halk tarafından seçilerek oluşturulan meclis, Convention adı altında bir Eylül otuz Ekim bin yedi yüz yetmiş dokuz tarihleri arasında anayasal iş görerek bir taslak hazırlıyor ve bu taslak kasaba toplantıları neticesinde kabul ediliyor. on beş Haziran bin yedi yüz seksende onaylanıyor ve yirmi beş Ekim bin yedi yüz seksen tarihinde de yürürlüğe giriyor. Böylelikle Massachusetts Anayasası dünyanın hala yürürlükte olan en eski yazılı anayasası e, diyebiliyorum. Şimdi herkes e, bin yedi yüz seksen yedi Amerikan Federal Anayasası'nı dünyanın en eski yazılı anayasası sayar. Oysa burada bir eyaletin ondan çok önce yaptığı e, bir anayasayı da görmezden bu süreci de gelmememiz gerekir sevgili arkadaşlar. Ee, tabii Amerika'nın kuruluşundan itibaren federal düzlemde ve eyaletler düzleminde çok sayıda kurucu meclis toplanıyor. Kongreler, kongreler, kongreler. Ve Amerikan Bağımsızlık Savaşı'ndan Birinci Dünya Savaşı'na uzanan tarihsel dönemde Amerikan eyaletleri anayasalarının değiştirilmesi için yasama organının yanında ve çoğu kez onlara rakip olan konvansiyon kurumunu ve yer yerde halk girişimi kurumunu öngörüyorlar. Yukarıda değindiğimiz kıta kongresi bir konvansiyon parlamento olarak kurucu meclis hükümetine özgü nitelikler taşıdığı için geniş anlamda bir kurucu meclis sevgili arkadaşlar. Bir konvansiyondu. Ee, federal olan Annapolis ve Philadelphia konvansiyonları da birer anayasa konvansiyonları niteliğine haizdi. Bununla birlikte bunun konvansiyonların hiçbiri sırf yeni bir anayasa yapmak için hem de halk tarafından doğrudan seçilmemiş oldukları için derslerimizin özel bağlamında dar anlamda demokratik konvansiyon sayılmıyorlar. Ben sizden bir şey rica edeceğim. Dar anlamda halkın kurucu meclisi demokratik ve geniş anlamda kurucu meclis kavramları burada henüz içeriğini doldurmamış olsanız da bu anlatımlara kadar e, not edelim lütfen kavram olarak. Dar anlamda konvansiyon e, aslında halkın sırf anayasa yapmak için seçtiği delegelerden e, oluşan e, bir anayasa meclisi. E, biraz önce anlattığım Massachusetts Konvansiyonu'nda karakterize oluyor tarihte ilk örnek olarak. E, şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde Amerikan devriminden başlayarak on dokuzuncu yüzyıl sonuna kadar olan dönemde yüz yetmiş tane konvansiyon toplanıyor. Yani yüz yetmiş tane konvansiyon neydi bu? Hepsi anayasa konvansiyonu değildi. Bunların bir kısmı e, meclis, kongre e, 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 toplantısı mahiyetindeydi. Yine Amerika'da on dokuzuncu yüzyıldan yirminci yüzyılın ikinci yarısına, özellikle İkinci Dünya Savaşı'na kadar uzanan süreçte özellikle eyaletler bazında güçlenen doğrusal demokratik araçların İkinci Dünya Savaşı'nın sonundan altmışlara kadar gerilediği ve kullanımların azaldığı ancak yetmişlerle birlikte yeniden ivme kazandığı belirtilmiştir. Bu durum doğrudan demokratik araçların zaman zaman özellikle dış politikanın federal düzlemde siyasetin önem kazandığı dönemlerde geri çekilmesine karşın diğer zamanlarda halk için önemli bir seçenek ve temsili demokrasinin aşırılıklarını törpüleme imkanı oluşturduğuna bir işarette sayılabilir diyorum. Biz halk egemenliğin sahibi, Halkın Kurucu Meclisi kaynağımızdan, kitabımdan devam ediyorum sevgili arkadaşlar. Massachusetts'in anayasa yapmak üzere yasama organı yerine kurucu meclisi tercih etmesinin tarihsel olarak şöyle açıklandığı not ediliyor. Deniyor ki yasama organı aşağıdaki nedenlerden ötürü ne kendi yetkisi içinde ne de birleşik bir komite halinde bir anayasayı biçimlendirmek ve ihdas etmek için hiçbir şekilde uygun bir organ, organ değildir. Yani kongre kurmuş olabilirsiniz. Cumhuriyeti kurmuş ve temsilcilerinizi seçmiş olabilirsiniz. O temsilcilerin anayasa yapmaya yetkisi yok diyor. Tarihte ilk defa Massachusetts. Burada bir espri var. Bu esprinin temel felsefesini ortaya koymaya çalışıyor. Diyor ki çünkü diyor Bir kere biz anayasa fikrini tebaanın hak ve imtiyazlarını yönetici organ tarafından her türlü müdahaleye karşı güvence altına almak için ihdas edilmiş ilkeler sistemi olarak anlıyoruz. Yani yöneticiye karşı kendimizi korumak anayasadır diyoruz denmiş. İkinci olarak da anayasayı biçimlendiren aynı organ onu değiştirme yetkisine de sahip olacak. Bu bir paradoks eğer meclisimiz, kurduğumuz yeni meclis, tabii İngiltere'yi başımızdan attık. Temsili bir meclis, kongre kurduk. Ama onun anayasa yapması yetmez. Çünkü onun da kendini sınırlaması için anayasayı yapanın o olmaması lazım. Fikri burada temel felsefeyi oluşturuyor. Meclis, yani biz seçmiş olsak da onu, kendisi anayasa koyucu olursa bu bir paradoks yaratır. Çünkü üçüncü olarak yasama tarafından değiştirilebilen bir anayasa, yönetici organ tarafından haklarımıza ve imtiyazlarımıza yapılacak hiçbir müdahaleye karşı tebaa olarak bizler için bir güvence oluşturmaz diyor. Şimdi bu kısa paragrafta sevgili arkadaşlar, bu kısa paragrafta demokratik anayasacılık ve anayasanın üstünlüğü kuramı konusunda bugün dahi tartışılan son derece önemli noktalar bulunuyor. E, aslen bu paragraf çağcıl anlamı içinde anayasanın ne demek olduğunu da açıklıyor. Anayasaların yasama organları tarafından dahi değiştirilemeyeceği fikrini ifade eden ilk kurucu meclis, halkın kurucu meclis kurumunun dayandığı demokratik anayasacılığın mantığı şu aşamalarla özetlenebilir. Bunları önemli not edelim. Bir. Anayasa siyasal iktidarın sınırıdır. İki. Anayasa tebaanın halk hak ve özgürlüklerini veya imtiyazlarını belirler. Üç. Yasama organı da siyasal iktidarın parçasıdır. Dört. Yasama organının anayasayı değiştirmesi bir organın kendi sınırını belirleyen kuruluş metnini değiştirmesi anlamını, anlamına gelir. Beş. Yasama organı böyle bir metni değiştirebilir ise tebaanın hak ve imtiyazları konusunda kendisine konulan müdahale sınırını da değiştirebilir. Altı. Öyleyse yasama organı anayasayı değiştirmek için uygun bir organ değildir. Yedi. Çünkü anayasa devlet tarafının müdahalelerine karşı tebaanın hak ve imtiyazlarını güvence altına almak için çıkarılmıştır. Şimdi burada bir tartışma sorusu önemli. Anayasanın üstünlüğü işte bu felsefeden çıkıyor. Ne demek olduğunu şu dokuz noktayı, yedi noktayı özür dilerim.
E, tekrar bir aklınızda tutarak değerlendirin. Anayasalar parlamentolar tarafından değiştirilebilirler mi? Nasıl değiştirilebilirler? Demokratik anayasacılık nedir? Şimdi burada Massachusetts'le başlayan trend veya tarihsel ilk örnekte parlamento, yani kongre anayasa yapamaz. Biz anayasa yapmak için ayrıca bir anayasa meclisi seçeceğiz fikri açıklanmış. E, oradaki felsefede dikkat ederseniz soruya verilen cevap açık. Hayır, e, kongre, parlamentolar anayasa yapamaz. Peki başka örnekler var mı? Yani var tabii. Tarih sahnesinde demokratik cumhuriyet sayılan, aynı zamanda anayasalı da olan e, pek çok sistemde, özellikle Avrupa sisteminde göreceğiz ileride. E, böyle bir anayasa koyucu, anayasa meclisi fikri, hani meclisin de üstüne çıkan ikinci bir kurumsal yapı fikri pek yerleşik değil, olmamış. Orada meclisler, temsili meclis anayasayı da yapıyor. E peki ama bu paradoks nasıl gideriliyor o zaman? Soruyu dönüştüreyim. Bir düşünün. Yani hem kendine sınır koyuyor bir organ, hem de onu değiştirecek koyduğu sınırı kendisi değiştirebiliyor. Burada doğan paradoks e, kurumsal olarak e, anayasacılık düşüncesinde nasıl e, gidiyor, e, bağdaştırılıyor? Bir düşünelim. E, tabii kurucu meclis demokratik, anayasa koyucu, anayasa meclisçiliği düşüncesinin en açık ve köklü ifadesi Amerikan ve Fransız devrimleri sırasında ve sonrasında yazdığı sayısız bildiri ve eserleriyle bugün dahi anayasacılık düşüncesini, burjuva anayasacılığı düşüncesini, e, düşüncesi bakımından son derece önemli bir filozof ve siyaset e, insanı olarak kalan Thomas Paine'in anayasacılık hareketlerinin anlamı ile İngiliz parlamentarizmini karşılaştıran ve giriş e, de de aslında kitabımızda, yani derslerimizin kaynağı olan kitaptaki girişte de atıf yaptığım şu sözlerinde bulmak mümkün. Thomas Paine'in bir biyografisi lütfen e, sizlerden e, araştırma rica edeyim. Ve siyasal mücadelesi konusunda ufak bir araştırma yaparsanız sevinirim. Şöyle söylüyor. E, toplumdan doğan anayasal yönetimlerin dayandığı ilkelere dayalı olan bir yönetim kendi temellerini değiştirme hakkına sahip değildir. Eğer o hakka sahip olsaydı bu keyfilik demek olurdu. O zaman o yönetim canının istediğini yapardı. Ve böyle bir hakkın söz konusu olduğu yer neresi olursa olsun orada bir anayasa yoktur. İngiliz parlamentosunun kendi kendini yedi yıl süreyle toplanmaya yetkili kıldığı yasa İngiltere'de bir anayasa olmadığını göstermektedir. Aynı parlamento kendinde gördüğü aynı öz yetki sayesinde daha uzun yıllar boyunca veya hayat boyu da toplanabilirdi.
Parlamento reformu yapmak üzere parlamentoya sunulan yasa teklifi de aynı anlayışa dayanmaktadır. Reform hakkı orijinal karakteri içindeki milletin hakkıdır. Ve bu husustaki anayasal yöntem bu amaca yönelik bir anayasa konvansiyonuyla gerçekleştirilmelidir. Bunun ötesinde yetersiz organların kendi kendilerini değiştirmesinde, reforme etmesinde de bir paradoks vardır. İngiliz devletinde olan her şey bana olması gerekenin ve bize öyle olduğu söylenenin tam tersi gibi geliyor. Parlamentonun hem de o mükemmelliyetten uzak ve keyfi seçilmişliğiyle milli serveti millet adına emanette tutacağı düşünülür. Fakat İngiliz parlamentosu kuruluş tarzıyla hem rehin veren borçlu hem de rehin alan alacaklı olan bir insana benzer. Hatta güvene aykırılık durumunda kendi kendini yargılayan bir suçludur. Eğer ödenek için oy veren ve oy verilmiş ödeneği alanlar aynı kişilerse o ödeneklerin masrafları konusunda o ödeneklere oy verenlere hesap vermek zorunda iseler kendi kendilerine hesap vermeleri gerekir demektir. Ve yanlışlıklar komedyası pandomimlerle böyle sona erer. Ne iktidardaki parti ne de muhalefet bu konuya dokunacaktır. Milli bütçe her birinin bindiği ortak bir beygir olacaktır. Bin beraber binelim. Sen biraz bin, sonra da ben. Bu meseleleri Fransa'da daha iyi düzenlerler demiş Thomas Paine. Daha sonra Amerika'da da kurumsal olarak çok farklı, e, yepyeni bir hani sırf anayasa yapmak ve parlamentoyu sınırlamak için kurulan bir yapıyla da e, düzenlenecek daha iyi. Thomas Paine'in bu düşüncesi somuta, somut anayasacılık e, etkinliği sırasında tarih sahnesinde de hayata geçirilecek sevgili arkadaşlar. Ee, dokuz onuncu dersleri isterseniz böyle bir e, birleşiklikte tamamlayalım. E, çünkü belirli bir bölümün e, sonuna geldik. E, Thomas Paine'in bu ilke ve düşüncelerinin, bu felsefesinin nasıl somutlaştığını önümüzdeki e, dersimizde e, göreceğiz. Orada bin yedi yüz yetmiş altı Eylül'ünde Massachusetts Temsilciler Meclisi de neler oldu? bin yedi yüz yetmiş sekiz bin yedi yüz yetmiş dokuz e, tarihine kadar e, Thomas Paine'de ifadesini bulan ve özellikle şu biz halk ifadesinin de yaratıldığı bir konvansiyon olan Massachusetts Anayasa Konvansiyonu'nun e, nasıl kurulduğunu, nasıl işlediğini, e, kimlerin bu konvansiyonda oturduğunu e, ve dünya anayasacılığına nasıl bir miras bıraktığını da inceleyeceğiz. E, bu konvansiyondan sonra sizlere kitaptan daha ayrıntılı okumanızı e, tavsiye ettiğim ilerletilmiş, daha derinlemesine in, inmek istediğiniz ölçüde okumanız gereken şeyleri önümüzdeki derste işaret edeceğim okuma parçalarına ve burada Fransız devrimi ve Fransız tarihsel kökenine yine kısaca ana hatlarıyla e, geçeceğiz. Fransız devrimini bitirdikten sonraki bölümümüz Osmanlı-Türkiye sürecinde anayasacılık e, neydi? Biraz tarihsel ana hatları ortaya koymak.